Merhaba sevgili boğa burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Hani böyle sokaklarda genelde dizilerde görürüz, yurt dışında sokakta kalan bir adam düşünün, yatıyor, üzerini örtmüş ve bunun üzerinde de bir tane hayvan, kedi veya köpek. Bu adamın düşünceleri var. Uzun zamandır belki sevdiklerine ulaşmak istiyor ama ulaşamıyor. Belki hasta, haber gönderemiyor ama işte karşı tarafta ailesi olsun, eşi olsun, sevgilisi olsun, beni niye aramıyor, sormuyor diye derin kederler içine olmuş olabilirler. Hayırlısı. Evet sevgili boğalar. Sevgili boğalar, biraz canınız sıkılmış. Biraz böyle nazara etkisinde kalmışsınız. Bir Japon suratı düşünün. Çinli surat, hatta kocaman bir surat, yani aynı ona benzeyen. Ama bu böyle bir sembol düşünün. Bunun tepede 3 kişi bir masada ciddi anlamda bir görüşme yapıyor. Bir kuğu sanki bunları dinliyor. Suyun içinden kafasını çıkarmış böyle oturur vaziyette bu kuğu bu üç insanı dinliyor. Sanki bu üç insan ciddi bir karar alacaklar. Bir işle ilgili, bir ortaklıkla ilgili bir karar alacaklar. Evet sevgili boğalar, ev almak istiyorsan, işe girmek istiyorsan, yeni başlangıçlar yapmak istiyorsan şu sıralar faaliyete geç. Kaplumbağanın kafasını çıkarmış ve seni destekleyen, senin bir şeyleri başardığını görmeye hevesli birkaç kişi de etrafında, özellikle iki kadın büyük bir sevinçle, büyük bir sabırsızlıkla bunu bekliyor. Bir zat çıkmış böyle cübbeli, iri yarı bir zat, sanki geçmiş evliyalar gibi diyeyim size. Yani güçlü bir adam, belki manevi bir güç sizi koruyor. Sizin arkanızda size destek veren bir manevi gücünüz var. Neye yorumlarsanız yorumlayın. M harfinde bir insanın size vereceği bir haber, M harfinde bir insanla yapacağınız bir görüşme çok büyük bir huzur, çok büyük bir mutluluk bulmanıza vesile olacaktır. 10-11 gün içinde iki kişiyle ayrı ayrı bir görüşme var. İşle ilgili olabilir, özel hayatınızla ilgili olabilir ve bu görüşmenin arkasından da artık oturup kendi net kararınızı alabileceksiniz sevgili boğalar. Evet, mide ağrıları, mide gurultuları, gaz problemleri olabilir. Midemizi, bağırsaklarınızı mı bozdunuz bilmiyorum.
Bir çadır kurulmuş bir yere bekleniliyor. Yani bir yerden haber bekleniliyor. Bu bir askeriye kapısı olabilir. Bu bir hapishane olabilir. Bu bir devlet kapısı olabilir. Sanki sevdiğiniz bir insanla bağlantılı ya da kendinizle alakalı bir haber almak için telaşlı bekliyorsunuz. Okul ve eğitim alanında çalışan bir boğa bireyiyseniz biraz yoğunluk var. Eğer okuyan bir boğa bireyiyseniz siz de öyle biraz böyle yoğun bir sürece girmiş olabilirsiniz. İki insan ayakları bir ama bedenleri ayrılmış. Düşünceleri ayrı ayrılmış ama ayakları bir. Belki de bir dönem uzak kalmak, bir dönem yalnız kalmak ikisine de iyi gelecektir. 15 Ekim saat 19.30, bilmiyorum, içimden gelen aktarıyorum. Bir dikkat edin bakalım. Bir de ev değişikliği var. Güzel bir ev, müstakil bir ev. Alnı açık, gözlüklü, hafif sakallı bir adamın vesilesiyle bir ev işiniz olabilir sevgili boğalar. Hatta şehir hayatından bıkmış, yorulmuş, artık yetiştiremiyor, geçinemiyor düşüncesinde olup da ben artık bir köye yerleşeyim, ben artık daha ufak bir yere, bir kasabaya yerleşeyim diye bu niyetle yola çıkmış olan eğer bir boğa bireyiyseniz inşallah hayırlı olur hakkınızda diyelim arkadaşlar. Şöyle yapalım bakalım. Evet, farenin kuyruğunu, kulağını görüyorsanız ama bunun hemen altında da bir kuğu, bir tavus kuşu arkadaşlar. Size kötülük yapmaya çalışan birileri olmuş ama iyi niyetli birisi de ona engel olmuş. Ömer, Ömür bu isimlerle bağlantılı sizseniz veya bir tanıdığınız varsa bir haber alıyorsunuz. Çekişmeli bir olay var. Bu bir mal paylaşımı olabilir. Bu iş yerinde bir rekabet olabilir. Çekişmeli bir olay var. Canınız sıkılabilir. Bazı boğalarda, genç boğalarda güzel bir giden bir ilişki bitmiş, evlilik bitmiş, nişan bitmiş vesaire. Ciddi anlamda takıntılar, psikolojik sıkıntılar oluşmuş olabilir. Yakınınızdan birinindir. Lütfen bir uzman yardımına müracaat edin. Ciddi anlamda da bir dalında, konumunda uzman bir insanla görüşülmesi çok çok iyi olacaktır. Evet sevgili boğalar, uzun yollardan haberler geliyor.
Bir evrak işiniz varsa yoğunluk bu hallolacak. Bu evrak hallolduktan sonra da elinize geçecek toplu bir para bayağı bir rahatlamanıza sebep olacak. Konya ile bağlantısı olan bir boğa burcuysanız orada uzun zamandır sıkıntıda olduğunuz bir konunun üstesinden geleceksiniz. Tek boynuzlu replikon muydu, yalan olmasın. Tek boynuzlu bir at çıkmış. Muradın, niyetin her neyse kısa zamanda seni bulabilir. Yeter ki kendinle barışık ol. Ne yapmak istediğine karar ver. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz canlarım. Hayvanlarımızı ihmal etmeyin. Hayvanlarımıza bir kap su, bir kap mama koymaktan çekinmeyin. Hayvan sahiplenin. Dünyanın en güzel mutluluğu o. Kendiniz olun. Kimseyle muhatap olmayın. Gidenin arkasından kahrolmayın. Yaşayamam, nefes alamam demeyin. Yaşanıyor da nefes alınıyor. Giden gitmiştir, gittiği an bitmiştir derler ya. Artık hangisi doğru, hangisi yanlış ben de bilmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizle barışın. Vicdan ve merhametli olun. Gerisi zaten gelir. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.